Edebiyatın ve Türkçenin yıldızı Süre yayınlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda hikaye ile devam ediyoruz. Ben Akif Hoca, başlasın mı? Başlasın hocam, fıtı fıtı diyelim. Evet, duydunuz o sesi ve ne diyor bakalım. Şöyle birazcık daha P D F ayarlaması, sonrasında soru kökü. Evet, numaralanmış cümlelerin hangisi Cumhuriyet dönemi hikayeciliği ile ilgili bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Peki, Cumhuriyet dönemi hikayesi ilk yıllarda büyük ölçüde Milli Edebiyat dönemi hikayesinin temelleri üzerine gelişen bir hikayedir. <clears throat> Ve bu hikayelerin merak ögesi çok yüksektir. Hakikaten doğru, merak ögesi yükseklik Maupassant tarzı olarak da adlandırılır. Milli Edebiyatın devamı olunca da böyle oluyor. Sabahattin Ali örneğin Maupassant tarzı hikayeler vermişti. Sonra iki, bakalım ne diyor? bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arasında Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal, Sabahattin Ali gözlemci gerçekçi anlayışı ile merak ögesi yüksek olaya dayalı öyküler kaleme almışlardır ve öykü türünün gelişimine katkıda bulunmuşlardır diyor. Şimdi burada Memduh Şevket Esendal eksi, e, Sait Faik Abasıyanık eksi. Niye hocam? E, çünkü durum öyküsü yazmışlardı bunlar. Olay öyküsü değil. Merak öyküsü yüksek olan Sabahattin Ali'de tamam ama yani yarısı doğru yarısı yanlış olan durumla alakalı bir problem var. İkiyi bir kenara bıraktık mı? Evet. Keşif devam ediyor. Üçe bakalım. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arasında yazılan hikayelerde İstanbul ve Anadolu coğrafyası gerçekçi bir biçimde yansıtılmıştır. Doğru. <clears throat> Sonra dörde bakalım. Dönem hikayelerinde teknik açıdan bir güçlenme göze çarparken halkın sorunlarını da dile getiren çokça öykü yazılmıştır. Doğru. <clears throat> Toplumcu gerçekçiler var en azından bu dönemde, değil mi? Yani Sabahattin Ali gibi en azından Değirmen, Sırça Köşkü adlı eserleri vardı. Evet. Toplumcu gerçekçi sanatçılar ve milli edebiyat dönemi anlayışına bağlı olarak eser üreten öykücüler. Ee, Anadolu coğrafyası insanın sorunlarını realist bir anlayışla, realist dediği evet doğru, ee, e, anlayışla eserlerinde işlemişlerdir. Bu da doğru. O halde tereddüte kaldığımız ve gerçekten yanlış bilgi yanlışlığı olan iki oldu. Yani cevap Bursa, cevap B, cevap B. İşte bu. Cumhuriyet dönemi hikaye test bir ve soru iki. Aşağıdakilerden hangisi bireyin iç dünyasını esas alan hikaye yazarlarının özelliklerinden biri değildir diyor can dostlar, bakalım. Modern dünyada yaşanan değişimlerin insanın ruhunda açtığı yaralı özgürlük tutkusunu ele almışlardır. Doğru. Yani modern dünya çeşitli yaralar açmadı değil. Bu özgürlük tutkusu da var. Dolayısıyla almışlardır. Doğru. Bireyin bunalımlarını, kültürel çatışmaları, topluma yabancılaşma gibi sorunları konu alarak seçmişlerdir. Evet, yani bunalım vardı. Bireyin iç dünyasında kültürel çatışmalar da vardı. İki arada bir derede kalmak gibi. Tarık Buğra'da örneği mesela bu göze çarpar. Doğru. Efendim, psikoloji ve psikiyatriden yararlanmışlar. Kahramanların ruh dünyalarını sergilemek için bilinç akışı, iç monolog gibi anlatım tekniklerine başvurmuşlardır ki hani bireyin iç dünyasında Samiha Ayverdi de bu göze çarpar. Ayrıca E, Peyami Safa gibi isimler de göze çarpan bir durumdur. Doğru. Rüya, zaman, bilinçaltı gibi kavramlara önem vermişler. Estetik kaygı güttükleri için şiirsel bir üslup kullanmışlardır. Ahmet Hamdi Tanpınar adeta tarif ediyor. Doğru. Efendim A köylü, patron, işçi, aydın halk, zengin, fakir gibi bireyler arasındaki kültürel çatışmayı eserlerinde ana tema seçmişlerdir. Burada toplumcu gerçekçi sanatçıların öykücülüğünden bahsediyor. Cevap Edirne. Cevap E. İşte bu, harikayız. Cumhuriyet dönemi hikaye tespit ve soru üç. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cum- Modern Türk Edebiyatı'nı derinden etkilemiş, hem Doğu düşüncesini hem de Batılı düşünceyi yakından tanımış. Her ikisinin de ortaya koyduğu kültürel birikimden nasibini fazlasıyla almış özgün bir sanatçı ve entelektüeldir. Şairliğinin, edebiyat tarihçiliğinin ve tenkitçiliğinin yanı sıra özellikle Türk edebiyatına kazandırdığı romanlarıyla önemli bir iz bırakmıştır. Roman ve hikayeleri incelendiğinde onun kapsayıcı ve nitelikli bir tarihsel altyapıya dayanan derin bir bakış açısına sahip olduğu görülmektedir. Evet, hem bir romancı hem de bir düşünür kimliğiyle Tanzimat'tan Cumhuriyet'e uzanan süreçte Batılı modernleşmenin ironik eleştirisini yapmıştır. Türkiye'deki modernleşme ve batılaşma deneyimi sanatçının süreklilik ve değişimle ilgili düşüncelerin yanın, e, yansıdığı. Evet, Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Evet, hatırladın değil mi eseri? Hikaye üzerinde adlı hikaye üzerinden tahlil edilmektedir diyor. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar. Yaz Yağmuru ve Abdullah Efendi'nin Rüyaları adlı eserleri vardı. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın tabii hani burada öykü bahsi olduğu için romancılığından dem vurmamış. E, Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı eseri, Huzuru, e, Sahnenin Dışındakiler adlı eseri, Yarım Kalan Aydaki Kadın adlı romanı falan. Cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. İşte bu. Hocam diğerlerinden bahsetmedin. Haklısın. Peyami Safa, Cingöz Recai serisi öykü olarak. Efendim dolayısıyla hani e, bilinçaltı vesaire gibi şairliği yoktu en azından. Böyle kodlayabilirsin. Tarık Uğraş şair değil. Oğlumuz adlı eseriyle e, birinci falan gelmişti. Oktay Akbal tabii çeşitli türlerde eser üretmiş olan isimlerden biri ama denemeciliği mesela ön planda olabilir Oktay Akbal'ın. Ayrıca Günce e, falan. Abdülhak Şinasi Hisar öykü ve roman tamam ama yani orada da şunu söyleyebilirdi herhalde. E, Çamlıca, Boğaziçi falan üçgeninde böyle eser üretmiştir gibi bir soruyla karşılaşabilirdik. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ankara, cevap A. Cumhuriyet dönemi hikaye test bir ve soru dört. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Toplumcu gerçekçi sanat anlayışının özünde insanın toplum içindeki yeri ve önemi vardır. Bireyin varoluş çabası bu anlayışta toplumsal bir role bürünür. Toplum içinde haklarını da savunacak, haklarını da savunacak kadar bireyin özgür olmasını savunan, bu akımın görüşleriyle eser veren sanatçılardan biri de Yaşar Kemal'dir. Doğru. Yani Yaşar Kemal toplumcu gerçekçi sanatçılardan biri değil miydi? Evet. Ee, Orhan Kemal işçilerin yaşamlarına eğilen isim değil miydi? Evet, doğru. Sait Faik Abasıyanık durum kesit öyküsü aktarıyordu hocam. Yani bireyseldi. Alemdağ'da var bir yalan okudum ben hocam. Son Kuşları okudum ama böyle bir şey göremedim diyebilirsin. Haklısın.
E, Kemal Tahir, evet, öykücü Göl Saatleri, yani bir dakika Göl İnsanları Saatleri dedim bir an ya, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nden. Yanlış şeyler söyleme hocam, haklısın. Sadri Ertem, Çıkrıklar Durunca romanının sahibiydi değil mi? E, Bacayı indir bacayı kaldır adlı eseri vardı hocam diyebilirsin. Sait Faik Abasıyanık, cevap Ceyhan, cevap C işte. Cumhuriyet dönemi hikaye tespit ve soru beş. Aşağıdaki hikayelerden hangisi bu parçada benimsenen hikaye anlayışıyla yazılmamıştır? Konya'ya bir saat ötedeki bir köyden olan bu delikanlı otomobile binmişti. İzmir'e gidecekti. Araba İzmir'e gelince şoför yolcuları selametlemeden evvel nedense yol parasının üstünü toplamak adetindeydi. Bunu genç köylü de biliyordu. Fakat yazık ki şoförün bu isteğini yerine getirecek vaziyette değildi. Yanında beş parası yoktu. Mahsuller para etmeyince, vergiler ödenmez hale gelince, evde tuz, gaz tükenip yerine yenisini koyamayınca oğul babasını bir kenara çekmiş. Baba, ben gidip çekilerde çalışayım. Bak köyün yarısı gitti. İzmir'de çok iş varmış. Fabrikalarda adamına göre yarım lira yemeği bile veriyorlarmış. Kışın burada kalıp yük olacağıma gidip ekmeğimi ararım. Harman zamanında gene gelir tarlada çalışırım. Helal be sana. Dolayısıyla ne oldu? Yani babasına sahip çıkmaya çalışan ve ekmeğinin peşinde olan insanların derdini hikaye eden bir durumla karşılaşıyoruz. Bu ne olur? Toplumcu e, hikaye olur. Dolayısıyla e, burada hangisi yazmamıştır? Efendim Kağnı adlı eser toplumcu e, şi, e, şiir diyordum az kalsın hikaye. Efendim Kağnı kimindi? Sabahattin Ali'nin de. Ekmek Kavgası kimindi efendim? Orhan Kemal'in de. Toplumculardan Irgatların Öfkesi adlı eser kimindi? Efendim hocam Kemal Bilbaşar'a aitti. E, diyebilirsin Sarı Sıcak Yaşar Kemal Semaver, Sait Faik Abasıyanık, cevap Denizli, cevap D. İşte bu. Cumhuriyet dönemi hikaye tespit ve soru altı. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir zihniyetle kaleme alınmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Cumhuriyet döneminde hikaye türünde farklı anlayış ya da zihniyet karşımıza çıkar. Bireyin iç dünyasını esas alan, evet. Toplumcu gerçekçi, evet. Modernist, postmodernist hikaye. Peki hangisi diyor farklı bir zihniyetle kaleme alınmıştır diyor. Bakalım. Abdullah Efendi'nin Rüyaları Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bireyin iç dünyasını esas alan eseriydi. Merhaba Akdeniz adlı eser ise Halikarnas Balıkçı'nın eseriydi. Yani Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın eseriydi. Mendil Altında ise kimin eseriydi sevgili arkadaşım? Mendil Altında hocam sanki e, Memduh Şevket Esendal'a aitti. Tamam. Efendim Önce Ekmekler Bozuldu adlı eser toplumcu gerçekçi sanatçı olan ya da tam da öyle de diyemeyiz ama Oktay Akbal'a ait bir eserdi. Efendim e, Değirmen, sevgili arkadaşım farklı zihniyet dediğine göre toplumcu gerçekçi herhalde burada kastedilen bu. Yani diğerlerinde böyle bir bireysellik göze çarpıyor. Mesela Merhaba Akdeniz'de Cevat Şakir her ne kadar yani biraz özgün ve bireysel olarak da ele alınabilir. E, toplumcu gibi bir e, zihniyeti vardır hocam diyebilirsin ama hayır, yani e, deniz kıyısındaki efsaneleri falan anlatıyordu. Yani en azından Bodrum'dan, Ege Denizi'nden veya Akdeniz'den. Mendil Altı da bireyseldi. Yani e, dolayısıyla burada cevap Edirne. Yani Sabahattin Ali, Değirmen, cevap E.
Cumhuriyet dönemi hikaye tespit ve soru yedi. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi tür yönüyle diğerlerinden farklıdır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Hocam ya tür yönüyle farklıdır denince bir an böyle titremeye başlıyorum. Ya sakin ol, buradan da bir şeyler öğreneceğiz. Böyle bakabilirsin olaya. Yani şimdi tabii ki konumuz hikaye olabilir ama kimin ne hikayesi var en azından zihnimizde ve kulağımızda olsun diye düşünüyorum. Otlakçı Mendil Altında kimin eseriydi? Memduh Şevket Esendal'ın eseriydi ve öyküydü efendim. Mor Salkımlı e, Ev öykü değildi efendim. Yani anıydı. Biraz böyle isimden de anlaşılabiliyor. E, Halide Edip Adıvar'ın önemli anılarından bir tanesi. Evet, oğlumuz Türk'ün Ateşle İmtihanı diğer anısıydı bu arada, aklına bu da geldiyse. Hani bu çocukluk ve kendi hayatıyla ilgili de diyebiliriz Mor Salkımlı Ev için. Oğlumuz adlı eser derece yapmış olduğu Tarık Buğra'nın bir öykü kitabıydı. Son Kuşlar adlı eser e, Semaver Sarnıç falan S S kodlaması yapmış olabilirsin. Sait Faik Abasıyanık'a aittir. Yarın diye bir şey yoktur yine Tarık Buğra ile ilgili bir eser verilmiş ve cevap ne? Bursa. Cevap B, işte bu. Cumhuriyet dönemi hikaye tespit ve soru sekiz. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Onun eserlerinde tarihin önemli bir yeri vardır. Ona göre Türk tarihi, tarih dedi bakınız. Türk toplumunun gerçekleri demektir. Bugünü anlamak ve yarına dair öngörülerde bulunmak için tarihi bilmek şarttır. Sanatçı eserlerinde tarihi olayları işlerken genellikle eser kahramanlarının bireysel serüvenlerini yüzeysel olarak ele alıp daha çok siyasi, toplumsal ve tarihi meselelere yoğunlaşmıştır. Bazen tarihte yaşamış gerçek şahıslara, bazen belgelerde yer alan kişilere eserlerinde yer vermiştir. Sanatçının tek hikaye kitabı Göl İnsanları'dır. Sevgili dostlar, Göl İnsanları'ndan bahsediyor. Kimin de tek hikaye kitabı diyor? Kemal Tahir mi hocam? Harikasın Tarih Tahir. Yani e, Kemal Tahir'de şöyle bir şey yapalım Tahir. Yazdım bunu. Sözcükler, sözcükteki hani e, tarih diye de yazayım da. Hani tarih kelimesiyle Tahir kelimesindeki hani e, karıştırılmış olan harfleri düşün. Buradan kodlama yapabilirsin. Ve dolayısıyla Kemal Tahir neredesin? İlk A şıkkında cevap A hocam o zaman. Aynen harikasın. Attila İlhan öykücülüğü değil de daha çok romancılığı vardı. Kurtlar Sofrası falan adlı eserini Dar Saadet'te Sabah Ezanları hatırlarsın. Abbas Sayar'ı Yılkı Atı'ndan falan hatırlıyor olabilirsin. Romancılığı söz konusuydu. Kemal Bilbaşar'ın yalnız hem öykücülüğü Cemo Memo var hem romancılığı var. Romanlar Cemo Memo'ydu. Pembe Kurt falan Kemal Bilbaşar'ın eseriydi. E, dolayısıyla Aziz Nesin'in öykücülüğü de romancılığı da olan ve tiyatroculuğu da olan isimlerden biriydi, oyun yazarlığı yani. Cevap Ankara, cevap A, tarih dedi. Cumhuriyet dönemi hikaye tespit ve soru dokuz. Küçerek öyküyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Nasihatte bulunmaz, karakter geliştirmez, okuyucuyu bir yere taşımaz ancak bazı değişmez hakikatleri sezdirir. Şimdi gerçekten nasihatte bulunmayan kısa minimal öyküler olarak e, karşımıza çıkıyor. Yani bir şiirsel metin gibi. Dolayısıyla karakter geliştirmiyor, okuyucuyu bir yere taşımak istemiyor. Yani bir e, mesaj veren e, bir e, öykü değil. E, az ve sıradan Necati Tosunlar'ı okumuş olabilirsin bu arada, Feride Edgü falan. Az ve sıradan sözcüklerden oluşan bu türün başı ve sonu Okura bırakılır, yani boş bırakılıyor gibi adeta. Yani sen tamamla diyor. Yani yarım bıraktım sen tamamla. Hayatın kısacık bir anına ışık tutan e, realist ve anlık kurmacalardır. Şimdi realist ile alakalı bir durum var. Realist mi? Değil. Efendim e, anlık kurmacalar olabilir yani de bu, bunu bir kenara bırakıyorum efendim. Okurun düş gücüne seslenir. Düş gücüne sesleniyor sana bana bıraktığına göre sonuna ve başını. Bu açıdan kışkırtıcı, okuru düş kurmaya çağırır. Doğru. E, Feride Edgü, Necati Tosuner, Vüsat O. Bener, Küçerek Öykü'nün önemli isimlerini, örneklerini veren sanatçılardır. İsimlerini değil, örneklerini. Evet hocam güzel oku diyebilirsin. Haklısın. Canım arkadaşım Cevap Ceyhan. Cevap C. İşte bu. Realist mi? Değil. Modernist. İşte bu kadar ya. Cevap C. Cumhuriyet dönemi hikayesi tespit ve soru on. Bu tablodaki yazar eser eşleştirmeleri hangisinde yanlışlık yapılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Haldun Taner, Şişhaneye yağmur yağıyordu. Doğru. Bu sene iki bin yirmi üç yılında daha doğrusu yani çıktı. Yani Haldun Taner soruldu. Şişhaneye yağmur yağıyordu eserini zikrettim, onu tam hatırlamıyorum ama hikayeci ve tiyatro yazarlığı ile ilgili bir metinde. Adalet Ağaoğlu yüksek gerilim sevgili arkadaşım. Adalet Ağaoğlu hem öykücü hem romancıydı. Hocam yani ben burada Hayır Ölmeye Yatmak Bir Düğün Gecesi romanını hatırlıyorum ama öykücülüğünü hatırlamıyorum. Ama ne yapalım yani öykücülüğü de var. E, oyun yazarlığı da var hatta. E, Sait Faik Abasıyanık lüzumsuz adam. Bana mı diyorsun hocam, olur mu ya? Sana der miyim? E, ben niye öyle bir şey söyleyeyim? E, havuz başına lüzumsuz adam, son kuşlar, semaver, sarnıç. E ben dolayısıyla sanatçının eserlerinden de Yusuf Atılgan, Mendil Altında. Hayır. Yusuf Atılgan'ın e, Bodur Minare'den Öteye diye bir eseri vardı. Yani tabii çok az eser üretmiş isimlerden biri aslında Aylak Adam adlı eseri vardı. Yani Bay C karakterini hatırlıyorum hocam diyebilirsin, okudum falan. Eyvallah biraz sıkılmıştım hocam diye de ekleyebilirsin, ne yapalım. Firuzan parasız yatılı onun da eyvallah. Dolayısıyla cevap ne? dört. Cevap Denizli. Cevap D. İşte bu. Cumhuriyet dönemi hikaye tespit ve soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindeki ile ilgili değildir? Yani o sanatçıyla ilgili değildir demek istiyor. Şöyle bir göz atınca sanatçıları görüyoruz. Efendim A şıkkı da diyor ki diyalog ustası olarak ekmeğinin derdine olan insanları öykülerine konu edinmiş. Öykülerinde modern tekniklerden yararlanmayı bilmiş ve iç monolog tekniğini öykülerinde başarıyla kullanmıştır. Şimdi sevgili dostlar burada hani bir enteresan ifade ediş de yok değil. Yani modern falan deyince diyalog ustası doğru. Efendim iç monolog da olabilir tabii ki. Yani dolayısıyla Orhan Kemal ekmeğinin derdinde olan insanlar hakikaten öyle. Ee, sanatçıyı temsil eden en önemli ifade edişlerden biri bu. Maupassant tarzı fantastik, realist, naturalist bir anlayışla hikayeler kaleme alan sanatçı. Samimi diliyle dikkat çekmiş ve bazı hikayelerini Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi adlı eserinde toplamıştır. Şimdi eser verilmiş basbayağı burada. Dolayısıyla çok net bir bilgi var burada. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi kimindi? Kimindi hocam?
E, Ziya Osman Saba'nın da e, şair değil miydi hocam o? Aa, aynı zamanda öykü de yazmıştı. Dolayısıyla Kenan Hulusi Koray değil. Otelde yedi kişi falan gibi eserleri de vardı Kenan Hulusi Koray'ın. Tamam, korku öyküsünün ilk ismi. yedi beş Ağacılar'da tek öykücü ama bütün öyküleri o yazmak zorunda değil ki. Dolayısıyla hani kenara bıraktım, bir problem var burada diyorum bilgisayar olarak eserden dolayı. Hikayelerinde zamanla değişen toplum ve yap-, e, toplum yapımızın insanda, tabiatta, kültürde, siyasette, inançta yaptığı yıkıntıları, kısacası kabuk değiştirirken değerlerini yitiren, yitirmemeye çalışan Türkiye'yi gerçekçi bir bakış açısıyla işlemiştir. Uzun hikaye, Yokuşa Akan Sular, sanatçının öykü kitaplarından bazılarıdır. Mustafa Kutlu, doğru. Yaşayan sanatçılardan biri, Allah ömürler versin. E, devam edelim. Eserlerindeki kahramanları memur, bürokrat, dini adamı, esnaf, ev kadını, köylü gibi. Evet, e, sosyal hayatın hemen hemen her kesiminden geçen, seçen sanatçı. Modern hikayemizin kurucularından olup durum hikayesinin Türk Edebiyatı'nın en güçlü temsilcilerinden biridir Memduh Şevket Esendal. Doğru. Orta halli insanlara daha çok eğilen bir isim de. E, gerçeği dil yoluyla kavramaya çalışan anlayışıyla olağanüstü fantastik ögenin e, yönlendirici olduğu anlayışın iç içe geçtiği minimal öyküler yazdı. Yani küçerek öykü. Kaçkınlar Doğu Sesi, e, Nijinsky öyküleri eserlerin bazılarıdır. Ferit Edgür. Doğru. Hem de şairdi değil mi? Ahminen Aşk diye de şiir kitabı da vardı. Dolayısıyla cevap ne? Hocam cevap Bursa. Cevap B. İşte bu. Cumhuriyet dönemi hikaye test bir ve soru on iki. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır diyor. Postmodern hikayeci bir numaralı cümlede kendini genelde bir grup veya ekip içinde görmemeye, bireyselliğini ön plana çıkarmaya çabalar. Doğru. Her hikayeci kendine ait bir anlatım tekniği geliştirmeye çalışarak özgün bir çizgide eser vermeye hedefler. Doğru. Ee, evet. Ee, özgün bir çizgide eser üretiyorlar. Hakikaten Oğuz Ataylara falan baktığımız zaman. E sonra gerçeklik unsurundan daha çok kurmaca unsur göze çarpar bu hikaye türünde. Yani e, modern hikayede de kurmaca olabilir. Tamam, neyse, doğru. Efendim hikaye kişileri gerçek hayattan olduğu gibi gerçek dünyadan bağımsız kurmaca ve hayali kişiler de olabilir. Doğru. Hatta gerçek hayattaki kişilerle kurmaca kişileri karşılaştırarak verme gibi bir anlayışları da olabiliyor. Seçilen mekanlar ise tamamen gerçeküstü olup, hayda, fantastik mi yani? Yani Kars'ta geçen bir öykü olamaz mı? Olup hikayede masalsı bir dünya anlatılır. Yok yani bu e, uçuyor kaçıyor gibi bir durum oluyor. Yok yani e, Marquez gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla cevap ne? Edirne. Cevap B. İşte bu. Cumhuriyet dönemi hikayesi test bir ve soru on üç. Bu parçada söz edilen çalışmada öyküleri tahlil edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Herhangi bir edebi topluluğa dahil olmayı tercih etmeyerek yapıtlarını bireysel çizgide oluşturan bin dokuz yüz altmış sonrasında kendini gösteren yeni anlayışlarla bağlantılı olarak postmodern metin örnekleri de veren sanatçı ilk edebi ürünlerinden itibaren tüm yapıtlarında dönemin düşünsel ve duygusal atmosferine bağlı olarak yabancılaşma, evet burası çok önemli, yalnızlık, iletişimsizlik ve ötekilik gibi temaları işlemiştir.
Bu çalışmada sanatçının Troya'da Ölüm vardı. Troya'da Ölüm vardı. Dikkat. Eser veriliyor artık uzun sürmüş bir günün akşamı. Göçmüş Kediler Bahçesi adlı kitaplarında toplanan öyküler yabancılaşma merkezi ve onunla ilişkili temalar bağlamında tahlil edilmiştir diyor. <clears throat> Şimdi Bilge Karasu'dan bahsediyor. Hocam ben e, Gece adlı eserini biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Öğrenmiş olduk. Öyle bakabilirsin. Yani o bir romandı Gece adlı eseri. Kılavuz adlı eseri de bir romandı. Efendim e, e, Ölü Erkek Kuşlar, İnci Aral, Adalet Ağaoğlu, Hayır Ölmeye Yatmak gibi eserleri aklıma geldi hocam diyebilirsin. Yüksek gerilim hikayesiydi bu arada. Nezihe Meriç'i hocam. Yani Nezihe Meriç'i de severim ama falan ama hatırıma gelmedi diyebilirsin. Feride Edügü, Doğu Sesi aklıma geldi hocam. Cevap Ankara. Cevap A. İşte bu. Bilge Karasu. Cumhuriyet dönemi hikaye test bir ve soru on dört. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Adapazarı'nda varlıklı bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelmiştir. İstanbul Üniversitesi Edebiyat bölümündeki eğitimini yarım bırakmıştır. Babasının teşvikiyle ekonomiyi okumak üzere yurt dışına gönderilmiş fakat buradaki eğitimini de tamamlamamıştır. Bu bilgileri bilemeyebilirsin. Çok önemli değil tamam ama yani sonrasında çok değerli bilgilere de yer verilebilir. Hocam bu bilgiler değersiz mi? Hayır, o manada söylemiyorum. Yani her şeyi bilmek zorunda değilsin canım arkadaşım. Biz bilinmeyenler nokta com değiliz. Ama bazı önemli şeyleri bilmek durumundayız. Efendim avare bir hayat süren, ee tamam nokta nokta şimdi başlıyor işte. Denizi, deniz yaşamını çok sevmiştir. Türk Edebiyatı'nın en başarılı hikaye yazarlarındandır. Rus yazar Çehov'un hikaye tarzını benimsemiş. Çehov tarzı hikaye. İki tane isim akla geldi. Memduh Şevket, Sait Faik değil mi? Ve kendinden sonra gelen birçok yazarı etkilemiştir. Onun hikayelerinde güçlü bir insan ve doğa sevgisi göze çarpar. Her şey bir insanı sevmekle başlar demiyor muydu sanatçı? Evet. Evet, o gerçeğin yanında hayalinde yaşattığında yazmıştır dedi. Yani e, gözlemlediği İstanbul öykücüsü olarak da değerlendirilebilir Sait Faik Abasıyanık'tan bahsediyor. Yani Orhan Pamuk mesela postmodern romancı falan olarak da adlandırılabilirdi. Bir tane öykü kitabı vardı zaten Orhan Pamuk'un. E, Memduh Şevket, yani hikayeci de değil romancı olarak ele alınabilir. Hocam ben burada Memduh Şevket de derdim Çehov tarzı deyince. E, ama e şöyle deniz yaşamını ve denizi tutkuyla bağlı falan bu manada bir şey anlatmıyor Memduh Şevket Esendal. Otlakçı Mendil Altında adlı eserlerini bilebilirsin. Selim İleri tamam öykücü ama hocam ya bir e, hani Her Gece Bodrum eseri aklımda. Tamam ama o romandı canım arkadaşım. E, Haldun Taner e, Şişhane'ye Yağmur Yağıyordu aklına gelmiş olabilir ama deniz hayatını falan Çehov tarzı olarak da işlemiyordu. Dolayısıyla Selim İleri ve Haldun Taner modernist olarak da adlandırılabilir. Biraz Haldun Taner toplumcu gerçekçidir falan. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. İşte bitti.